Ne şikayetiniz vardı?
Nefes alamıyorum.
Nefes alamıyorum. Geçmiş olsun. Neyiniz vardı? Ne şikayetiniz var?
Göğüs ağrım var, nefes alamıyorum.
Göğüs ağrınız var. Nefes alamıyorsunuz. Daha önce herhangi bir anjiyo geçirdiniz mi?
Yok, geçirmedim.
Daha önce bir probleminiz yok.
Evet.
Başla başla. Herhangi bir ilaç kullanıyor musunuz?
Kullanmıyorum.
Yaklaşık bir altı ay önce e, İzmir merkeze hasta getirdikten sonra yol üzerinde dönüşte kalbi duran bir hastaya müdahale etmek için yeni bir vaka verildi. Vakaya gittiğimiz esnada e, hasta yakınlarına ısrarla hastalarının neyin olduğunu sormamıza rağmen bizden Covid olduğunu gizlemeleri üzerine hastaya ileri yaşam desteği sunarken o esnada hastayı hayata tutundurma çabasında, kavgasındayken bizler de Covid'e bulaştık. Ve yaklaşık bir yirmi sekiz günlük tedavi sürecim oldu. Çok çok ağır geçirdim ben diğer arkadaşlara nazaran.
Neler yaşadın?
Ee, bunun yaklaşık bir on dört günlük hastane sefaati oldu benim. on dört günden sonra e, daha yavaş yavaş bir yirmi sekizinci günün sonuna doğru tekrardan işimin başına döndüm. Neler yaşadım? İlk on dört gün inanılmaz ağır geçti. Nefes alamadım. Nefes alamamanın nasıl bir şey olduğunu, soluk alabilmek için ağlamanın neler yaşattığını hissettim o esnada. İlk bir hafta tamamen ateşler içinde geçti. E, ateşim otuz dokuz buçuklara kadar çıktı. Aldığım ilaçlar da artık etkisiz kalıyordu. E, nefes alamadığım için ağladığım saatleri hatırlıyorum. O denli bir ağır bir travma geçirdim. Ardından yirmi sekiz günlük tedavinin sonunda halen de e, Covid'in etkilerini yaşıyoruz. Etkileri, hasarları kaldı. Eskisi gibi artık böyle çok hızlı hareket edemiyorum. Akciğerlerimde hasar bıraktı. Uzun bir tedavi süreci olduğu için e, ben de hasar bıraktı. Alkol, sigara kullanmamama rağmen beni etkiledi. E, bunu yaşayan bilir diye bir cümleyle açıklamak biraz yetersiz kalıyor ama gerçek anlamda o, o ilk on dört günlük süreçte nefes alamadığım için ağladığım saatleri her defasında, her Covid'li hastayı gördüğümde tekrar tekrar yaşıyorum. Psikolojik travma olarak bu kalıyor. İnsanlara bunu anlatmak bazen hikaye gibi geliyor ama e, oraya düşmeden önce, o sıkıntı yaşamadan önce Biz de belki bunları çok ciddiye almıyorduk ama yaşadıktan sonra o travmayı, o soluksuz geçen dakikaları rahat bir nefes alabilmek için tüm bedenin zorlandığı o anı hatırladığım anda e, ne kadar sinsi ve kötü bir hastalık olduğunu tekrardan hatırlıyorum.
Son günlerde görüyorsun bir artış var. Ne uyarısı vatandaşlara, ne dersin?
Son günlerde artışların sebebi e, bizler yaşama tutundurabilmek için sahalarda bulunuyoruz. İnsanlara bir soluk olabilmek için sahalarda bulunuyoruz ama e, yüzüstü yatıp nefes alamadan ağlayarak geçen dakikaları yaşamamaları için maske, mesafe ve hijyen. Tek temennimiz bu. Bizler onlar için sahadayız. Onlar da bizler için evlerde kalmalarını tavsiye ediyoruz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.